Merhaba arkadaşlar. Şimdi bize
Evet, Nisan Vialand'a geldi arkadaşlar. Uzaktan görüyoruz. Şimdi yakınlaşacağız. Hadi bakalım Nisan. Koş. Nisan buradan gel gel. Gel anneciğim. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyız. Evet, Vialand gözüküyor şu anda. Şato gibi. Wow, içi nasıl acaba?
Şimdi şurada durun. Şurada durun, yukarıya fotoğrafını çekelim.
Oo, bayağı kalabalıkmış.
Nisa. Şurada durun.
<laughs> Evet, yaklaştıkça görüyoruz ki Kral Şakir emojileri var orada. Evet, iyice yaklaştık. Aa, bu kız kim acaba? Ben tanımıyorum. Şunlar Kral Şakir. Oo, içeride bir tane daha var. Devasal bir şey. Neredesin Nisan? Gel. Neden istemiyorsun? Arkadaşlar Nisan hiçbiriyle resim çekinmek istemedi. O emojilerin yanından direkt geçti korktuğu için. Şimdi bu arabaya bindi. Bu arabayla gezeceğiz Vialand'ı. Ben buraya bayıldım daha görmeden. Ne? Bir daha söyle. Bir daha söyle. Neden korktun onlardan? Bir söyle, neden korktun? Hadi gidelim. Nisan, nasılsın? Beğendin mi? Oo, inanmıyorum. <laughs> Ben buna binerdim sanırım. Ama şu an binemiyorum.
Tamam kızım, binme.
Atlı karınca.
Bize binmeyeceğim araba.
Nisan atlı karıncada. Çok güzel atın Nisan. Allah, biz de bindik. Nisan. Nasılsın, mutlu musun? Güzel, sevdin mi burayı anneciğim?
Daha büyük ya. Kırbaçı.
Hadi bakalım girelim birazdan. Nisan. Bir alçaldı, bir yukarıda. Babanı göreceğiz şimdi. Bak şurada. <laughs> Atın üstünde oynama Nisan. Yerim annem ağzını.
Evet, şimdi nereye geldik acaba? Bu neymiş?
Nefes kesen dedikleri şu galiba.
Sahne. Hangisi nefes kesen? Şu mu? Evet, o bir nefes kesenmiş. <laughs> Hadi bakalım, buraya mı giriyoruz? Minik keşifler. Girelim bakalım hadi. Sür Nisan arabayı.
Ya.
Nisan babayla devam ediyor yola. <laughs> Hamileleri almıyorlarmış. Nisan'ın da bir kardeşi olacak ve ben giremiyorum. <laughs> Hadi bakalım Nisan, seni babaya teslim ediyorum.
Niye?
Gel.
Çünkü buraya beni almıyorlar.
Şu anda
Sonra ineceğiz mi burada?
birazcık gideceğiz kızım.
Evet, o benim.
Evet, bir sensin var. Nasıl Nisan?
Güzel. Aa, Çin. Burası Çin.
Nasıl Nisan, beğendin mi? Güzel mi?
Aa, şey var ya. Aa, iki. Bir. Aa, bakar mısın? Geldi. Aa, bakar mısın? Bakar mısın? Bana bu anne. Bak burası var. Aa, Hindistan.
Beğendin mi? Nisan anneyle gezmek ister misin burada?
Evet, az önce beni içeri almadılar arkadaşlar ama ben gördüm. Çok güzel kayığa bindiler. Kayıkta etrafta çok güzel şeyler vardı. Bakalım beni daha nerelere almayacaklar. <laughs> Şurada da çok güzel şeyler var. Hadi bakalım gezelim hep birlikte. Yalnız çok sıcak ve Nisan'ın şapkasını arabada unutmuşuz.
Ama aşağıda yemek yerleri de var.
Evet geldik, giriyoruz şimdi. Oyun dünyasıymış. Tamam, yemeği sonra yeriz. Bir şurayı da gezelim. Çok güzel yapmışlar. Hadi geç oraya, bir fotoğrafını çekeyim.
Evet.
Çıkırt, çıkırt. <laughs> Tamam. Çok güzel burası. Aynı çizgi filmlerdekiler gibi. Kendimi şu an çizgi filmde hissettim. Şuradan Pepe çıkacak şimdi. Tık tık tık. Niloya. Niloya aç kapıyı. Nisoş geldi. Hadi gel şuna binelim. Uçan çocuklarmış. Uçan çocuklara binelim. Aa bak burası çok güzel. Hadi buna binelim gel. Gel hadi buna binelim beraber. Evet biz şimdi sihirli odaya gireceğiz. O yüzden bekliyoruz. Çok merak ediyorum. Burası beni çok şaşırtıyor Nisan. Size şöyle etrafı göstereyim. Nisan çok sabırsızlandı. Bir an önce içeri girmek istiyor. <laughs> Nisan. Nisan. Eve giderken Nisan uykudan bayılacak. Hadi bakalım keşfedelim. Ay. Biraz garipmiş burası ya. Niye? Gitgide daralıyor, alçalıyor. Aa. <laughs> Nisan. Gerçekten sihirli bir oda. Nisan baksana. Ben şu an aşağıdayım. Ama düz gibi zemin. Çok ilginç. Şu an yukarıya çıkıyorum mesela. Aa. <laughs> Bakın tavana değiyorum.
Anne hayır bak.
Ee, evet Nisan şimdi otobüse binecek. Aa orada bir inek var, eşek var. Hadi bakalım dön sağa. Evet.
Evet, başladık yolculuğa Nisan. Sür şoförüm Nisan. Bak eşeğe bak Nisan. Bay bay eşeğe.
Bye bye.
Tünele giriyoruz. Nisan kamyonet sürüyor. Allah. Taşlı yollardan geçiyoruz. <laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar çok seviyorum.
Burada da bir inek var. Gülüyor mu sinirli mi belli değil.
Güzel yollayı.
Bir eşek. <laughs> Sür Nisan.
Sürüyordum yine bir tünel.
Sür annem. Yine bir tünele giriyoruz. Oley. Nisan bir otobüs daha buldu. Bütün otobüslere bineceğiz sanırım. Bekle Nisan. Nisan bence en öne binelim mi?
Ne?
En öne.
Anne. Bekle açayım. Anne sen arkaya bin.
Tamam. Tamam.
Ben de öne.
Hadi geç bakayım. Ben senin arkana bineceğim.
Hayır. Hayır efendim.
Hadi bakalım.
Hayır. Hayır.
Allah bacaklarım yandı.
Oy.
Evet başladık gidiyoruz. Otobüs. Otobüs gider çuf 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 çuf. <laughs> Sür Nisan. Bugün şoförüm sensin annem, sür. Evet. Yorulduk mu? <laughs> Tabii ki hayır. Yolculuğumuza devam ediyoruz.
Arabayı şöyle köşeye bırakalım mı?
Olur. Arabayı bırakalım. Şimdi bir zamanlar İstanbul diye bir yere gireceğiz. Hadi bakalım, giriş yaptık. Evet. Adalet salıncağıymış bu.
He?
Adalet salıncağı. Bir de Fatih'in rüyası varmış. Neredeymiş Fatih'in rüyası?
Adalet Kulesi de varmış şurada.
Ne? Adalet Kulesi mi?
Wow, bu çok güzel. Edirne'de binmiştim buna.
Oğlum o ne lan öyle yamuluyor mamuluyor.
Evet, alçalıyor ve yukarıya çıkıyor. Evet. Geldik. Buraları dayım sever ya, Faruk dayım. <laughs> Dayı burası tam senlik. <laughs> Nisan nasıl? Hadi içeriye bakalım. Evet, Fatih'in rüyasını izleyeceğiz şimdi. Anneciğim şimdi rüya izleyeceğiz.
Sen gel bak şuradan izle.
Gel bakalım.
E, burayla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Birazdan ışıklar tamamen kapanacak. İçerisi karanlık olacak. İstanbul'la ilgili tanıtım filmi var burada. İstanbul'un Sırları diye geçiyor.
Anne karanlık olmasın.
Burası bitince de içeri gidiyoruz. İstanbul'un fethini anlatan bir gezinti var. Botlarla sekiz dakika boyunca ilerliyoruz. E, maketler var, canlandırma yapılıyor. İkisi de birbirini tamamladığı için hem bunu hem onu yapmak zorundayız. İyi eğlenceler.
Hı, süper. Gel. Evet, şimdi izleyelim. Ekranı izle.
Ben İstanbul. Tarihin en gizemli ve en eski kentlerinden biriyim. Tam dört yüz bin yaşındayım. Gördüğünüz mağara adamı bu toprakların ilk insanı. Evet, o ilk İstanbul.
Ne hayaleti Nisan? Saçmalama.
Avrupa halklarının atası yaşadığı toprakların üç büyük aşk ve sır. İşte en gizemlisi. Yunan mitolojisinin ana karakteri Zeus bir gün Io adlı bir genç kıza aşık olur.
Tuğba biz çıkalım insan.
Direkt yollayayım ben size.
Olur. Az önce Fatih'in rüyasında maalesef kara, karanlık olunca Nisan korktu ve çıkmak zorunda kaldık. Aslında ben e, izlemek çok izliyordum ama olsun. Çok merak ediyorum. Şimdi bir kayıya bindik. E, yine bindirmiyorlardı ama bu sefer <laughs> çaktırmadan ben bindim. Bakalım neler varmış, şimdi burayı izleyelim.
Bambaşka bir hikaye. Aslında
Hayır be.
İmkansızı gerçek yapan.
Resimlere bak sadece.
Bir kapıyı kapattık bir açan.
Yalnız ben de tırsmadım değil, çok karanlık.
Var mı öyle bir şey?
Yok canım yani.
Aç. Açsana çizgi filmi.
Bak ışık. Aa Nisan. Ya çok güzel.
Büyük fethe hazırlanın. Vakit kaybına lüzum yok. Tez Rumeli'ye hisar inşa edilsin.
Ay tüylerim diken diken, ağlayacağım şimdi. Wow, bu ne ya? Çok güzel, çok.
Hadi cengaverlerim, hadi yiğitlerim, var gücünüzle çalışın. Vazifemiz hayat memat meselesidir.
Yalnız ben ağlıyorum. <laughs> Of çok gerçekçi ya, bu ne? İnanamıyorum. Musa, o adam gerçek mi?
Hayır. Ne gerçeği?
Korkmayalım diye açtım.
Ben bayıldım buraya ya.
Bugüne kadar böylesini görmedi bu cihan. Ocaklar harlansın, alev alev yansın içimizdeki ateş.
Evet.
Çok güzel. Yalnız karanlık olması beni çok ürkütüyor.
Niye?
Bakalım ne çıkacak karşımıza şimdi. Seslendirmeler harika.
Yemek çıktı.
Haydi bre Leventlerim, düşmana geçit yok. Alın rüzgarı arkanıza. Denizin de, dalganın da hakimi sizsiniz.
Bana sıçrarsa
Denize mi atlayacak?
Bilmiyorum.
Geliyor mu?
Kim geliyor?
Meydan okuyun. Yol vermeyin. Durdurun onları. Gemileri Haliç'ten indirmektir tek yolumuz. Geriye dönmek yok.
Yalnız atın bir ileri bir geri yapması inanılmaz çok iyi. Çarpacağız.
Dalgalar yerine dağları aşacaksınız.
Aa bak şey
Muvaffak olacaksınız.
Arkadaşlar çok güzel.
gemiyi çekiyorlar ya.
Evet, gemiyi çektikleri değil mi?
Hadi aslanlarım, ezber bozacağız. Tarihi birlikte yazacağız. Gemileri karadan sırtlanacağız.
Vay anasını ya.
Senin de tüylerin diken diken oldu değil mi?
Anne vallahi benim de. Bunlar iyi.
Yürüyün aslanlarım, yürüyün yiğitlerim. Alnımız ak, başımız dik. Bu fethi, başka fethi.
Ya her şey gerçekten kusursuz. İnanılmaz düşünülmüş hareketleri. Eşeğe bak Nisan. O bile hareket ediyor ya. Yalnız adamlar çok gerçekçi. Ay! Ödüm patladı be. Yine karardı ortalık. Allah! Mehter Marşı. Hey be. Oo.
Hünkârım, dağları aştık, dalgalarla savaştık. Şükürler olsun, zafer bizim.
Evet arkadaşlar, Fatih'in Rüyası'nı izlemiyorum, izleyemedim diye üzülmüştüm ama içeride inanılmaz görüntüler gördüm.
Ne?
Ee, şimdi keşfe devam ediyoruz. Ama ilk önce heh.
Arkadaşlar çok güzeldi. Annem yemekten sonra yine ona binecek mi?
Evet. Nisan, şimdi Nisan'ın karnını doyuracağız. Çok acıktı. Saatlerdir geziyoruz çünkü inanılmaz büyük bir alan. Şimdi yemek yemeye sonra devam edeceğiz size burayı göstermeye. Nisan dans ediyor arkadaşlar. <laughs> Evet Nisan, hadi. Göster bize dans figürlerini. Evet.
Neredesin? Şimdi uçak mı oldun? Danstan uçağa ne ara geçtik? Dans, dans, Nisan dans. Arkadaşlar son olarak size göstermediğim bir şey vardı. Hemen onu gösteriyorum size. Biz ailecek karikatür yaptırdık. Evet. <laughs> Karikatürümüz bu. Burada bunu da yaptırabiliyorsunuz. Nisan, babası ve ben. <laughs> Nisan. Arkadaşlar Nisan karnını bir güzel doyurdu. Şu da Fatih'in kulesi var. Ama sırayı görüyorsunuz. Ve ben iki canlı olarak halim kalmadı, bittim. Nefes nefeseyim şu an. Saatlerdir buraya geziyoruz.
Ve sonuna geldik.
Merdiven çık, yokuş in, yokuş çık.
Görüşürüz.
<laughs> Evet, videomuzun sonuna geldik. İnşallah eğlenmişsinizdir siz de bizimle. Gösterebildiğim kadar her yeri göstermeye çalıştım. Nisan, hadi hoşça kal de arkadaşlarına.
Hoşça kal.
Hoşça kalın.